Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Libya'dan Suriye'ye, Suriye'den Fransa'ya önemli ve güzel haberlerle tekrar karşınızdayım. O halde buyurun videoya dostlar. Libya'da yeni geçici hükümet çalışmalara başladı, hem de çok hızlı başladı. Libya'da beş artı beş askeri konseylerin toplantısı sonrası Sirte yolunun açılması için Sirte'ye döşenen yol güzergahına döşenen mayınların kaldırılması için çalışmalar başladı. Dediğimiz gibi yeni geçici hükümet on aylık süreçte görev yapacak olan geçici hükümet Libya'nın tüm şehirlerinde kontrolü sağlayacak. Libya'nın tüm şehirlerinde askeri güçleri bir araya getirecek ve Libya'yı Aralık iki bin yirmi bir tarihinde genel seçimlere götürecek. Bu yeni geçici hükümetin en önemli görevi bu. Diğer taraftan Libya'nın yeni hükümetine Hafter'den, Bin Zayed'den, Macron'dan, Putin'den, oradan buradan yarım ağız tebrik geldi. Ha, Sisi, Sisi'yi de unutmayalım. Şimdi esasen Fransa, Rusya, Mısır, B A E bunların hepsi on ay sonraki Aralık iki bin yirmi bir tarihinde yapılacak olan Libya genel seçimlerine odaklanılıyor. Tabii onlar odaklanır da biz Türkiye odaklanmıyor mu? Bizler zaten yıllardır odaklanıyoruz. Bu geçici seçime öyle bir odaklandık ki Türkiye'nin istediği hükümet iktidara geldi. on aylık süreçte Türkiye bu yeni hükümetle ilişkilerini daha da yukarıya çıkaracak. Libya'da atacağı adımları daha da hızlı ve rahat şekilde atacak. Ama Aralık iki bin yirmi bir tarihinde ise oluşacak olan yeni başkan ve başbakan ve yeni hükümet için Türkiye çalışmalarını son sürat devam ettiriyor. Aralık iki bin yirmi bir tarihinde olası şekilde Libya'da bir iç kriz çıkmazsa, Libya'da tekrardan bir savaş patlak vermezse Türkiye Aralık iki bin yirmi bir tarihindeki hükümeti yavaş yavaş belirlemeye başlıyor. Adaylar seçime yakın zamanda ortaya çıkacaktır. Türkiye'nin kimleri şekillendirdiği ortaya çıkacaktır. Bilal Feyza sizin için burada anlatmaya ve aktarmaya devam edecek. Biliyorsunuz bu geçici hükümetin başkanı ve başbakanı on ay sonraki seçimde aday olamazlar. on aylık süreçte görev yapacaklar ve görevi yeni hükümete, yeni başkana teslim edecekler. Ardından siyaset sahnesinden çekilecekler. Bunlar çekilecek ama arkada, geride kalan siyasi figürler var. En başta Fethi Başağa, Trablus tarafından, Misrata'dan, diğer taraftan kim? Akile Salih, Hafter tarafından. O bir taraftan Savunma Bakanı kim? Selahattin Nemruş. Diğer taraftan Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halid El-Meşri. Bunların birçoğu Türkiye ile arası çok iyi, çok sıkı ilişkiler yürütüyor. Hani Fethi Başağa çok dalda oynamaya çalışıyordu. En son dalın biri kırıldı. Fethi Başağa aşağı düştü. Fethi Başağa on ay sonraki seçimde tekrardan aday olmak için, tekrardan faaliyetler yürütmek için çalışmalarına hız verecek. Esasen şimdiki bu hükümetin yirmi bir gün içinde oluşturulması lazım. Tamam, başkan ve başbakan seçildi. Bu belli oldu Libya'da.
Ama Birleşmiş Milletler'in Cenevre'de aldığı karar gereği bu yeni seçilen başkan ve başbakan, özellikle başbakan yirmi bir gün içinde yeni kabineyi, Libya hükümetini oluşturmalı ve bunu Libya'daki Temsilciler Meclisi'ne sunmalı. Temsilciler Meclisi'ndeki milletvekilleri bu hükümeti onaylamalı. Onaylanan hükümet ardından göreve başlayacak. Eğer ki yirmi bir gün içinde hükümet oluşturulmazsa görev tekrardan Birleşmiş Milletler Cenevre ayağında yapılan bu yetmiş beş kişilik Libya Seçiciler Kurulu'na dönecek. Libya Seçiciler Kurulu tekrardan seçim yapacak. Tekrardan başkan, başbakan seçecek. Tekrardan oylama, bu süreç ilerleyecek. Bakalım yirmi bir gün içinde Libya'nın yeni başkanı Dibeybe hükümeti kuracak, güven oyu alacak mı? Ama yeni başbakanın Türkiye'ye önemli mesajları var. Değil mi? Buyurun dostlar. Libya'nın yeni başbakanı Abdülhamit Dibeybe dünya basınında ilk defa Türk basınına konuştu. Anadolu Ajansı'ndan Mücahit Aydemir'in yaptığı haber önemli ve çok kritik haber. Bu haber dünyada ses getirdi. Özellikle Yunan basınında, Arap basınında, Fransız basınında Anadolu Ajansı'nın yaptığı haber ses getirdi. Ne diyorlar? Şimdi Libya'nın yeni seçilen başbakanı gitti. İlk konuşmasını kimle yaptı? Türk basınıyla yaptı. Gitti ilk mesajını kime verdi? Türkiye'ye verdi. Gitti ilk tebriği kimden aldı? Erdoğan'dan aldı. Abdülhamit Dibeybe şimdi hepsinin gözünde böyle tam bir Türk sevdalısı olarak gözüküyor. Öyle mi? Öyle gibi gözüküyor. Öyle öyle. Peki Abdülhamit Dibeybe'nin verdiği Türkiye mesajı nedir? Önemli ve güzel mesajlar. Abdülhamit Dibeybe yaptığı açıklamada Türkiye sadece Libya'da değil dünyada söz sahibi bir ülkedir. Ve Türkiye dünya Libya'dan elçiliklerini çektiği vakitte Libya'da bulunan tek büyükelçilik Türkiye'nindi. Savaş zamanında Libyalıların rahatça gidip gelebildiği tek ülke Türkiye'ydi. Türkiye bize kapısını asla asla kapatmadı. Biz de yeni hükümet olaraktan Türkiye ile ticari, siyasi ilişkilerimizi en az iki katına çıkaracağız. Türkiye ile daha da yakınlaşacağız. Türkiye ile ilişkilerimizi daha da güçlendireceğiz dedi Abdülhamit Dibeybe. Ve burası çok önemli. Yeni başbakanın bu vurgusu çok önemli. Türk halkı ve devletiyle büyük dayanışmamız olacak. Türkiye bizim gerçek dostumuz, gerçek müttefikimiz ve gerçek kardeşimizdir. Libya'nın gerçek hedeflerine ulaşmasında Türkiye'nin desteğini kat ve kat arttıracağız. Türkiye bizim gerçek ortağımızdır dedi Abdülhamit Dibeybe. Oh.
Yani bu sözleri duyunca insanın yüreğinin böyle bir hoş olmaması elde değil. Şimdi bu açıklamayı duyan hem dıştaki hem içteki Hafter çok sekülerdi diyenler acaba ne hissediyordur? Tır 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 tırnaklarını yiyordur içteki ve dıştaki Hafterciler. Eskiden ülkeler Amerika'dan medet umuyordu ama artık Türkiye'den medet umuyorlar. Bu şunun bir haberi. Yeni dünya düzeninde büyük Türkiye adım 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 geliyor elhamdülillah. Tabi Erdoğan dün Başbakan Dibeybe'yi tebrik etmişti. Bugün ise Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Libya'nın yeni başkanı Mustafa Serrac'ın yerine seçilmiş olan yeni başkan Muhammed Menfi'yi arayaraktan tebrik etti. Ama bizi her tarafta adım adım takip eden, her tarafta karşımıza çıkmaktan geri durmayan ülke. Kim? Fransa. Fransa'da Muhammed Menfi'yi arayaraktan tebrik etti ve ayağına çağırdı. Muhammed Menfi'yi Paris'e davet etti. Gel görüşelim, seni bir de yüz yüze göreyim dedi. Macron efendi. Bak sen Macron'a bak. Macron'un burada amacı ne? Türkiye'nin önünü kesmek, Türkiye'den rol çalmak. Biliyor ki Türkiye adım atacak. Biliyor ki Türkiye Fransa'nın önünü bu yeni hükümette de kitleyecek. Türkiye kitlemeden bari ben bir kapı aralayayım diyor Macron. Her tarafta önümüzü kesmeye çalışan ergen gerisi Macron bu işi yine eline yüzüne gözüne bulaştıracak ergen Macron. Miçotakis'ten tek cümlelik bir haber sevgili dostlar. Tek cümle. Miçotakis sonunda Libya'nın yeni başkanını ve yeni başbakanını arayaraktan tebrik etti. Yunanistan Libya'da yeniden elçilik açacağını duyurdu. Haber bu kadar. Haber bu kadar. Yunanistan döktüğünü kırdığını toparlamaya çalışıyor. Ama çok geç yavrumu. Yunan'dan bir diğer haber. Yunan şaşkın. Yunan Pakistanlıları Atina sokaklarında görünce ellerinde bayraklarla şaşkına döndü Yunan basını. Yunan basını diyor ki bu Pakistanlılar, bu kadar çok Pakistanlılar nereden geldi? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Yunanistan'da bulunan Pakistanlılar birlik olaraktan Hindistan elçiliği önünde eylem yaptılar, gösteri yaptılar. Ellerinde Keşmir bayraklarıyla, arkada fotoğrafı paylaşıyorum, Hindistan'a tepkilerini dile getirdi Yunanistan'daki Pakistanlılar. Ama şimdi Yunanlar iki türlü şaşkın. Birincisi bu kadar çok Pakistanlı nereden geldi? Böyle eylem yapıyorlar. İkincisi biz dostumuz Hindistan'a ne diyeceğiz? Buna nasıl müsaade ederiz Yunanlar olarak diyor Yunan basını.
E vallahi Yunan içiniz kıpır kıpır. İçinizde bizim dostlarımız bayağı var. Bizim kardeşlerimiz bayağı var. Yunan zaten on milyonluk nüfusun var. on milyonun yarısı ihtiyar. Geri kalan da üçte ikisi bizim kardeşimiz, dostumuz. Yunan basınının kafasında sadece şu var. Hani Türkiye'ye dost kim varsa onlar Türk'ün ajanıdır. Nasıl? Şimdi Atina'da bu gösteri yapan Pakistanlılar Türk ajanıdır. Bilmem orada gösteri yapan Türkler Türk ajanıdır. Türkiye'nin ajanıdır. Bilmem orada yürüyüş yapan Arnavutlar Türk ajanıdır. Atina'da kafalar epey karışık. Atina Müslüman gördüğü herkesi Türk ajanı olaraktan direkt olarak fişliyor. Ee, o fişleye dursun. Ya bizimkiler motorların sırtında, arabaların sırtında ne yapıyor? Pakistanlar bir de arabalarla, motosikletlerle Atina caddelerinde, sokaklarında bayrakları dalgalandıra dalgalandıra gezdiler. Bu Yunanların gözlerini bu kadar yaptı. Yunanlar adeta şaşkına döndü, deliye döndü. Hani burada şöyle bir olay var. Yunanistan anca bu işin farkına vardı. Neyin farkına? Resmen Türkiye Atina'yı, Yunanistan'ı kuşattı. E Yunan bunun farkına vardı. Ne diyoruz? Günaydın Palikaryalar, biz her yerdeyiz. İsrail'den Türkiye'ye sıcak mesajlar gelmeye başladı sevgili dostlar. İsrail i yirmi dört haber kanalı yaptığı haberde İsrail'in Ankara'ya atadığı yeni maslahat güzarının özellikle seçildiğini ve bu maslahat güzarın Türkiye'de Türkiye-İsrail arasındaki ilişkileri yeniden tesis etme noktasında büyük çaba sarf edeceğini ve bunun İsrail'in Türkiye'ye bir mesajı olduğunu açıkladı İsrail i yirmi dört haber kanalı. E bakalım İsrail böyle mesajlar veriyor ama biz İsrail'e ne mesaj vereceğiz? Kazan kazan yoksa? Suriye'den gelen özel ve gurur dolu bir haber sevgili dostlar. Türk SİHA'larını gören Rus özel kuvvetleri topuk topuk kaçtılar. Onlar da nereye kaçtığını bilmiyorlar. Neler oluyor? Arkada size bir fotoğraf paylaşıyorum. Dikkat! Aşırı derecede gurur içermektedir. Çok fazla keyif vermektedir. Arap basını, Rus basını ve Ukrayna basını yaptığı haberde ortak bir noktaya temas ediyorlar. Arkadaki fotoğrafı işaret ederekten Türk İHA'ları, SİHA'ları Suriye üzerinde, yok Suriye değil, Misak-ı Millimiz üzerinde uçuş gerçekleştiriyor. Buraya atıfta bulunuyor. Türk İHA'ları, SİHA'ları Suriye üzerinde uçuş yapıyor. Rus özel kuvvetleri Suriye'de Türk İHA'larından, SİHA'larından kaçacak, saklanacak delik arıyor diyor. Rus basını, Arap basını ve Ukrayna basını ilginç. üç ülkede de benzer tarzda haberler çıktı. Ben size üçünün özetini burada anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım inşallah. Rus basınına göre Rus özel kuvvetleri İdlib'de bir bölgeye sızmaya çalıştı. Bu bulunan bölge ÖSO birliklerinin bulunduğu bölge, yani Türkiye destekli ÖSO bölgelerinin bulunduğu alana sızmaya çalışan Rus özel kuvvetleri Havada bir şeyler hissediyor. Hissediyor çünkü aşağıdan bombalanmaya başlayan Rus özel kuvvetleri öyle bir kaçıyor ki onlar da ne olduğunu anlamıyorlar. Anca da bu haritayı arkada gösterdiğim haritayı bakınca anlıyorlar. Bu olayın başlangıcı şurası sevgili dostlar. Geçtiğimiz aylarda Ocak ayında bir tane Rus özel kuvvetler subayı ÖSO birlikleri tarafından dan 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 yapılıyor. Ardından Rus özel birlikleri intikam almak için Suriye'de Türkiye destekli ÖSO güçlerinin bulunduğu alana sızmaya çalışıyor. Ama şunu unutuyorlar. Artık Türkiye böyle bir tane İHA kaldırmıyor veya artık Türkiye böyle uzaktan bakmıyor. Ne yapıyor? Gördüğünüz gibi Misak-ı Milli'nin üzerinde uçan bayağı bir fazla Türk İHA'ları, SİHA'ları, yerde ne var? Hangi böcük ne yapıyor? Hangi sinek ne yapıyor? Nerelere gidiyor? Hepsini tek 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 tespit ediyor. Yerini yerdeki birliklere bildiriyor veya gerekirse havadan direkt müdahale ediyor. Bu yaşanan süreçten sonra Rus özel kuvvetlerinin özelliği kalmadı. Artık Rus köstebek birlikleri olmaya doğru hızla ilerliyorlar. İdlib'de Rusların yapmaya çalıştığı sızma girişimi, Rusların yapmaya çalıştığı hain saldırı geri püskürtüldü ve Ruslar topuk topuk kaçaraktan köstebek gibi saklanacakları delik aradılar. İHA'larımız, SİHA'larımız, dört beş tane İHA'mız, SİHA'mız Suriye üzerin yok, Misak-ı Millimiz üzerinde uçuş yapıyor, keşif ve gözlem yapıyor. Daha keşif ve gözlem yapacağımız çok diyarlar var. Bekleyin. Bekleyin de açık sabır. Makaron'un diyarından, Paris diyarından bir haber. Fransa'da korku dağları aştı sevgili dostlar. Fransız gazetesi öyle bir kapak yaptı ki, öyle bir haber işledi ki, oh diyeceğimiz cinsten bir haber. Bu aralar, bugünlerde ohu da çok çekiyoruz. Aman Allah daha çok çektirsin. Fransız gazetesinde manşet aynen şu şekilde sevgili dostlar. Arkada kapağı paylaşıyorum. Erdoğan Fransa'ya nasıl sızıyor? Nasıl sızıyormuş? Allah Allah. Fransız ajanları şimdi Türkiye'nin Fransa'da artan faaliyetlerini incelemeye almışlar ve bu faaliyetlerin incelemeye almasından sonra baya baya bir rahatsızlık duymaya başladılar. Çünkü Türkiye Fransa'da etkisi ve gücü artmaya başladı. Sadece Fransa'da yaşayan Türk kökenliler üzerinde etkisi ve gücü artmıyor sevgili dostlar. Fransa'da yaşayan tüm Müslüman toplumlar üzerinde Türkiye'nin artan bir etkisinin olduğunu rapor halinde Elysee Sarayı'na sunan Fransız İstihbarat Servisi Macron'a aynen şu bilgiyi veriyor. Türkiye Fransa'da cirit atıyor. Oy, yazık. Pardon, verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı gayet mutluyuz ve gururluyuz. Fransız basını diyor ki Erdoğan bizi bizim silahımızdan vuruyor.
Nasıl sizi sizin silahınızdan? Nasıl ki Fransa, nasıl ki Amerika, nasıl ki Almanya, nasıl ki diğer ülkeler İngiltere, Rusya falan Türkiye'de yapacağı faaliyetleri açtırttığı sivil toplum kuruluşları üzerinden yürütüyor. Aynısını Türkiye'de yapıyor. Türkiye'de, Fransa'da açtırttığı sivil toplum kuruluşları üzerinden o sivil toplum kuruluşlarını destekleyerekten Fransa'da artan bir gücü var, artan bir etkisi var. Fransa'da yaşayan Müslüman toplumunu bir araya getiriyor ve Türkiye'nin etrafında kenetlendiriyor diyor. Arkada kapağını paylaştım Fransız gazetesi. Şimdi bu Türkiye'yi ve Erdoğan'ı yerden yere vuran, Müslümanları yerden yere vuran tipik bir Fransız gazetesi. Hani böyle içinde yazan yazılar Türkiye'yi, Erdoğan'ı, Müslümanları allayıp pullayıp aklamıyor. Şuraya vurgu yapıyor. Türkiye Fransa'da çok güçlendi, durdurmalıyız. Yani Fransız gazetesi Macron'a şunu söylüyor. Ey Macron efendi, bak Elysee Sarayı'nda gezen ajanların hiçbir şey görmüyor, bilmiyor. Türkiye geldi bizim içimizde Paris'te cirit atıyor. Senin ajanlarınsa Elysee Sarayı'nda tüy dikmekle meşgul. Tüy dikmek Fransızlar iyi bilir. Bizler doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, dünyanın dört bir tarafında tekrardan ayağa kalktık. Atağa kalktık elhamdülillah. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.